Hepiniz tekrardan hoş geldiniz gençler. Ben Emre ve bu videomuzda gene manyak bir videoda da karşınızdayım arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda gençler Batman Arkham Origins'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış hatırlamıyorsam üçüncü bölüm olması lazım. Evet, bu arada video başında ben yanlışlıkla buraya uçtum. Ay, baktım dört tane adam üstüme koşuyor, mecbur video dışında dövmek zorunda kaldım elemanlar, görüyorsunuz. Ağzını böyle şom ağzını böyle açarsın böyle gerizekalı seni. Evet gençler, hatırlarsanız en son nerede nereye gideceğimizi bulamamıştık. Baktım şurada bir tik var ve dedim ki kesinlikle buraya gitmemiz lazım. En son buraya gidecektik. Şu an ne yapıyorduk hatırlamıyorum fazla ama oğlum dur, bir mikrofon ağzıma ağzıma giriyor ya. Selamünaleyküm. Bu arada adamlar nerede? Adamların yerini bir öğrenebilir miyim? Nasıl öğreniyorduk lan? Oğlum harbi bak, ben bir oyunu oynamayınca unutuyorum. Bu arada gençler daha fazla bu tarzda gelmesini istiyorsanız da kanal ananı bu adamlar buradaymış. Kanala abone olup bir maçı videoda like atarak destek olabilirsiniz. Selamünaleyküm gençler. Aa, bu bölümü de hatırlıyorum oğlum. Bu bölüm de bok gibi ya. Öncesinde gel bakayım buraya. Gel gel, YouTuber'lardan izlediğimde hatırlıyorum. Şuradan bir batarang sokmaya çalışacağız. Gelin bakalım aslan parçaları. Of of uy. Gel ananı nasıl vurdu bak bak bak. Gel buraya, gel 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 gel. Oğlum rastgele bak. Uy uy uy. Hop şöyle rastgele hop hop gel bakayım. Çat çat çat. Gel bakayım, gel gel gel. Hop hop hop. Gel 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 gel. Hop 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 şöyle. Of abi süper bu Batman. Aa! Uy. Hayatım karardı.
Well, look who just showed up. You really decided to try and take me on?
Bismillah. Bismillah. Evet kanka, o e, gideceğimiz yer burasıymış anasını satayım.
Get to it then. I'm looking forward to watching you fail.
Şimdi burada ne yapıyoruz? E, batarangımız var gençler. Batarangımızı şöylemesine e, nasıl atıyorduk hatırlamıyorum. Yani şöyle bir dakika bir dakika dur, yapacağım hemen hızlısından. Heh, öyle o ananı satayım ya. Dur, olmadı olmadı olmadı. Şöyle birazcık geriden geleyim beyler. Tamam. Senin ağzına sıçayım. Bekleyin arkadaşlar, ben yapıp geleceğim. Arkadaşlar son yırta yırta YouTube'dan videolara baktım. Uzaktan kontrollü batarang diye bir bok varmış. Nasıl geçiyoruz? Neyse çok kasmayalım artık. Space kapıyı aç. Şuraya şey attık arkadaşlar. Batarangımızı attık. Şöyle fıç yaptık. Şimdi ne yapıyoruz? Şuradaki kapıyı mı açacağız? Aa, evet. Selamünaleyküm. Allah'ım gene bir şey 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 Allah'ım.
You know, if you'd asked nicely, I'd have opened it for you.
Bas. Gel buraya gel, seni ben bir hemen bitireyim de gel kendine. Ya ben de bunu yapamıyorum ya. Dur. Şöyle. Tamam, güzel güzel oldu oldu.
Congratulations are in order.
Evet. Ne diyor? Seni tebrik ederim.
Maybe you're not as stupid as I've been led to believe.
Tamam, çok da boş yapma kardeşim.
Why are you doing this, Enigma?
Yaptıksak. <clears throat> Çok da kasmaya gerek yok.
Direct, I like it. So, I'll tell you.
Bir dakika. Neye bakıyorum hemen.
Gotham's sullied. It's filled with brutes who control this city through violence and intimidation.
Tamamdır. İşimiz bitmedi mi oğlum? Ne yapacağız daha?
You didn't answer my question.
Because you didn't let me finish!
Efendim, ha adamı dinliyor şu an. Henüz bitirmiş onlardan kurtulmak.
<clears throat> I want to get rid of them, Batman, to improve Gotham's intellectual and moral standing.
Batman ve ahlaki yönüne geç. Yani yani mi diyorsun lan vay
But I'm not a thug like you. My approach is a bit more refined.
abicim. Aa, bu ne oğlum?
What you're doing is no different than stealing.
Burası niye kilitli lan?
There's nothing refined about it.
Ne alaka oğlum?
<laughs> Your response is as predictable as it is banal.
Çak yer mi var? Kapı kilitlenmiş anasını satayım.
Goodbye.
Tövbe estağfurullah. E açabiliyoruz herhalde.
Now I can access the SIM card I took from that arms dealer and hack Penguin's communications.
Saçma bir şey anasını. Kim kapıyı kilitledi de böyle oldu. Ne oluyor lan gene? Yer mi belirliyoruz? Evet. Şuraya şuraya şurayı belirleyelim. Ne diyor?
Oğlum. Frekansı ayarlıyorum. Evet. Şifrelenmiş şifrelenmiş şifre.
Penguin's pretty pissed off about the deal going south.
Frekans.
Yeah, if I was involved in that, I'd be on my way out of the city.
Evet. Ha. Hey, penguen konuşuyor. Penguen'e gideceğiz şimdi.
Alfred, I'm reading a signal from Penguin's men, but it's not associated with any known wireless frequency.
Tam olarak nereye gideceğiz dostlar? Bana bir yer gösterge gösterge yer söyleyin. Gidelim oraya. Oğlum bir adam kaynıyor lan. Onları da dövesim var ha. Bir dakika. Şuraya bir zıplayabilir miyiz? Bir etraf filan bir gör. Uçamıyor muyum? Şuraya uçayım.
Good. Mark them on my map. If I can find and those walkie-talkies, I can triangulate Penguin's position.
Ya nereye uç? Nereye atlıyorsun? Buraya. Kanka tam olarak nereye gideceğim? Aa, burası mı? Nereye gideceğiz oğlum? Bir saniye. Ne diyor? Eğitim. Ee, ya nereye gideceğiz lan? Etrafta bir... Aha şurası mı? Ne lan o? Oğlum. Gene kaldık göt gibi herhalde. Adam mı dövelim? Ne istiyorsun? Neredesiniz? Gel buraya gel. Neredeler lan bunlar? Bu ne lan? Ne oğlum? Şey var burada. Diyor. Şey çıktı dur. Lan Allah belanı, ne çıktı? Anasını. Haberler selamünaleyküm. Ne yapıyorsunuz? Selamünaleyküm. Yanlışlıkla çıktım. Size zarar vermek niyetinde değilim. Hop hop hop. Hop. Ve çat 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 çat. Oy çat. Hoppa hoppa. Hop. Gel kanka buraya. Çat. Hop be. Sen de gel. Anam anam. Oy. Oğlum. Batman'in bana vurması. Allah belanı versin, kemiklerimi kırar herhalde. Bakın şimdi. Ha ha şöyle ya, yerimi belli et ya. Uçalım hemen oraya. Bismillah. Hoppa. Uçuyoruz uçuyoruz. Hemen uf uf, nereye attı nereye attı. Hemen şuraya, oy çok iyi. Düşündüğüm yere gidiyoruz değil mi? Mini perçiler mini perçiler var. Tahmin ettiğim yer herhalde. Durum tekrardan. Haydi bakalım aslanlar. Oğlum bayağı da bir kalabalıklar ha. Bak burada adamlar var. Ama oralar çok da önemli değil. Şuraya zıplayacağız da. Hadi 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 atalım. Attık. Ha. Attık. Bayağı da uzak mesafe ha. Tekrar gidiyorum. Böyle. Şunlara sataşmayacağım gençler. Sataşsam mı? X P kasıyoruz galiba ondan. Çok da önemli değil X P. Gel bakalım. Olan şu an o pengueni gebertmemiz. Hemen güzel. Şuraya çık. Şuraya uçuyor. Şöyle şuraya uç. Çok iyi. Hop şuraya uçtuk. Burada adam var mı lan? Adamlar var. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun be? Ne haber kanka? Hop hop. Çat. Gelin bakalım beyler. Uf. Anam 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 anam. Neler yapıyorsun? Sakin ol Batman. Batman çok sinirsin bu. Sana biraz papatya çayı öneriyorum. Gel buraya. O alamazsın.
Hadi beyler. Oğlum dümenden boşa da yumruk atıyor he. Gaza geldi bir tık. Hop hop hop. Tamam. Sen kalkma kanka. Oy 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 oy. Adamın adam Mevlana gibi döndürdü, tövbe estağfurullah. Evet şimdi buraya geldik. Burada ne yapıyoruz tam olarak? Aa, burada bir şey çıktı. Space kullan. Kullan ha. Tamamdır. Bunu kullanacağız gençler şimdi. Puanlar C süper kanunsuz puan geldi bu arada. Ee, şimdi nereye? Şuraya mı taratıyoruz? Taratalım. Frekans tarayalım. Sinyalin şifresi çözülüyor. Gayet güzel. Penguen'in yerini bulmak etmek için sim kartını al.
I need to find the next comm station. Then I'll be able to triangulate Penguin's position.
Alayım kanka. Sim kartı nerede lan? Nerede o? Kartı nerede lan? Bakayım. Şurada bir yer, bir yere mi gidiyoruz? Öyle bir bağlantısı yoktur. Ha, oğlum bunlar silah mı ne lan bu? Sim kartını bana versenize. Şşt, lan alo. Selamünaleyküm. Der sim kartını almak istiyordum da. Dur lan şuraya da bata. Dur. Al. Şimdi nereye gidiyoruz lan? Yer değişti mi? Konum değişti herhalde. Kartını aldım oğlum herhalde. Tamamdır. F ile çıkıyorum yukarı. Bu arada penguen konuşuyor aşağıda. Ben onu dikkat etmedim. Evet by Bobby Cloud. Bobby Cloud ne lan? Aha şuraya gidiyoruz. Pilotlu çorap gibi. Tamamdır. Beyler şunları da bir döveyim mi? Döveyim döveyim. Oo, süzülerek tekmele. Beyler adios amigo. Selamun aleyküm. Korkusuzlar kralı. Korkusuzlar kralı ne lan? Kanunsuzlar kralı. Ee, Batman Arkham Origins. Hop selamun aleyküm. Beyler siz biraz dayanıklı çıktınız galiba ya. Hop gel bakayım buraya. Gel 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 gel. Gel babana gel babana gel babana. Hop gel. Oğlum dur, boşa yumruk salladı. on beş tane. Dur. Hop hop. Oy biraz vurdu biraz vurdu. Canım acıdı canım acıdı ama ayıp ediyorsun. Hop sana şöyle hop. Hop sana da uy güzel bir götüne diz. Sağlık olsun kardeşim. O belini düzelttim ben. Yani öyle çok kötü bir niyetim yoktu yani. Tam olarak nereye gidiyoruz kanka? Orada ne bok yiyeceğiz lan biz? Oğlum ama bayağı uzakta, ben köprüde zannettim lan. Hadi bakalım. Buraya tırmanabiliyor muyuz? E, neydi lan bu? E, heh, şöyle kancamızı atalım oraya da. Tamam. Bak şurada hop şöyle. Lan geri lan geri. Ne yapıyorsun? E, tırman. Hop hop şöyle şöyle hop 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 hop. Ya aptal ya. Şöyle uçuyorum. Ha, şurada da elemanlar. Hiç uğraşmayacağım. Burada da elemanlar. Her yerde eleman var maşallah. Oğlum oradan oraya nasıl attın lan? Helal olsun. Tamamdır. Çok iyi. Devam et. Neresi? Aa, burayı hatırlıyorum. Okey. Arkadaşlar burada silahlı elemanlar var. Bu silahlı elemanlar bombalarıyla falan filan karşılık vermemiz lazım. Haydi bakalım, gazamız mübarek olsun. Şuraya atacağız. Şuraya atalım. Tamamdır. Bu arkadakini asla aslında hemen bir temizlik tadından yem. Bir dakika. Gel bakayım buraya. Bir bayıl. Neredeler diğerleri?
Bir dakika, gördü mü? Gördü gördü. Lan dur, nereye gidiyorsun? Oha! Anasının nikahı ne attı lan? Sakin ol. Oh! Ne atıyor, ne atıyor baba? Tamam.
We stay still, we're dead. We gotta flush him out.
Hop. Tamam. Gel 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 gel.
What?
Hop. Diğer adam nerede? Orada. Bir dakika, başka adam var mı ondan başka? Yok herhalde. Oğlum dur lan. <laughs> Elim ayağım birbirine girdi. Gel buraya gel. Hop. Selamun aleyküm. Hop. Yat yere lan. Yat yat. Aferin kardeşim. Tamamdır. Şimdi hızlı bir şekilde burayı da halledelim. Space kullan diyorum. Kartımızı buraya da takıyoruz. Tehdit çok düşük. üç bin experience da buradan aldık. Allah bereket. Ve şimdi diğer frekansı tercih et. Tam ortasına mı denk getir? Aynen kanka. Ah götüm. Tam ortasına denk getirmem arkadaşlar. Aa, aktif ki sağlandı. Tamamdır. Evet penguen. Pekala millet, beni dinleyin. Bu gece Jezebel Plaza'da yaşanandan sonra kazan ders dövüşlerini iptal etmem gerektiğini biliyorum. Size ne kadar ve son teklifi de lan fistan.
There you are. Final offer.
Ya tamam, çok da dinlemeyelim. Geç diyelim. Penguen'in sesi benim sinirimi bozuyor.
Penguin's been hiding out on an old ship.
Şimdiki yerimiz neresi? Oha ebesini.
No wonder he's been so hard to find.
Ne lan bu? Lan bu seferki, bu seferki galiba tam tahmin oldu lan bir anda. E, etraf bembeyaza büründü. Tamamdır. Gel bakalım. Şuraya uçacağım. Nereye uçayım lan? Beyler bir saniye, ben size sataşmak istemiyorum fazla. Fazla dövünce siz de akıllanmıyorsun. Oğlum şuna da saldırasım gel.
Penguin's got snipers out.
Saldırmak yok arkadaşlar.
If I want to approach unnoticed, I should silently take out these snipers.
Saldır. Burada adam var mı? Adam çıkma. Evet evet, tahmin ettiğim yere gidiyoruz. Silahlı yer, gene silahlı yere gidiyoruz. Sağlık olsun. Gel bakalım. Bir dakika. Hop dur. Şu elemanı halletmemiz gerekiyor. Hemen o elemanı halledelim. Dur ama o bizi duymasın. Tamamdır. Hop. Sessizce boyut. Hop. Çat. Evet. Gençler, elemanları görürsünüz. iki, dört, altı, yedi. Burada da bir eleman var. sekiz kişiler. Maşallah. Hemen hızlısından şöyle başlıyorum. Buraya şunu indirmekle başlayacağım gençler. Gerizekalı çok gözüme çarptı. Atladım yavaş. Durum. Hop. İndiriyorum hemen. Tertemiz. Gördüler mi? Gördünüz mü lan? Allah bela. Aa, bomba attı şerefsiz. Lan. Oğlum ağzını ederim he. Hop. Gel bakayım. Hop. Sen de şunu ye. Bir dakika. Diyorlar mı? Sen. Dur dur dur. Dur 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 dur. Geliyor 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 geliyor.
Aa! Gördü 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 gördü. Dur dur dur, ne yapacağız lan? Dur, geliyor mu? Gerizekalılar iş tek bildiği bomba atmak galiba. Tamam kanka, ben şuradan ağrı gideyim. Gel buraya, gel gel. Hop. Tertemiz hallettim. Hop şuraya. Ananı. Hop. Tamam. Tamam tamam tamam, hiç sıkıntı değil. Buraya git. Hop. Buraya çık. Dur, elim ayağım birbirine dolaştı. Adamlar nerede? Oha, beşi de orada. Oh dur bismillah. <laughs> Gençler derin bir oh çektim. Adamlar nerede? Tam olarak elemanlar orada. Ben bu elemanları şöyle hop böyle seri bataraklarla bir karşılık vereceğim. Tamamdır, tamamdır. Diğer adamlar nerede? Bir dakika, o buraya sıkar mı? Sıkar anasını niye? Kör değilse sıkar. Bir dakika, biz bu aşağı nasıl gidiyoruz lan? Bilmiyorum. Bir dakika, gelen var mı? Arkalamaya çalış. Tavuk burada. Tamam. Bir dakika. Hop. Tamam. Hop. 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 Gibi. Dur abi, bu space açıyormuşuz. Tamam tamam, dur, space aç. Tamam. Şu an siz oraya doğru gidin beyler. Size halledeceğim sizi. Anasını satayım, çok bok gibi bir yerdeyim he. İlerleyin lan oraya. Oğlum ne oluyor lan? Şşt. Evet. Aga oğlum kaldım lan burada. Dur çık çık. Dur. Hop. Eleman nerede? Hop. Hop. Gel buraya. Tamam. Ananı satayım. Aa! Hop sen de gel. Gel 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 gel. Gel. Hop tamamdır. Çok temiz, çok temiz hallediyoruz. üç kişi kaldılar. Bir dakika. Bir dakika, geliyorlar, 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 geliyorlar. Gel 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 gel. Geri zekalılar. Aga tam bir salaklar ya. Tam bir salaklar. Hop. Hop. Hadi. Gelen var mı? Hadi hop. Hop.
Yeah, I'll take that bounty in cash.
Hadi. Hop. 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 Gel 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 gel. Hadi hop. Gel buraya. Hop.
Okay, nothing here but smoke.
Tamam hop. Gel buraya. Diğeri nerede? Hop. Gel buraya. <laughs> Gel buraya. Hop. Sen bir. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Hadi. Hadi. Ananı satayım, dur. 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 Oğlum seni böyle öldüreceğim lan. Bekle lan, ölür mü? Ölür mü? Gel lan buraya. Hop hop. Hop. Çat.
Yallah. Çok iyi hallettik bu arada. Ben burada hep zorlanıyordum yani ge-, ge-, geçerken. Tamamdır, güzel. Öncesinde bu arada oynuyorum yani arkadaşlar. Oynamıyorum değil yani. Oynuyorum bunu. Ee, tamamdır. Gayet güzel. Ne? Penguen burada mı abi? Ben onu hatırlamıyorum. Ben bunu oynayalı bayağı oldu çünkü. E, kaydediliyor oyunumuz bu arada, güzel. Görünüşe göre bile dövüş, dövüşe yarasa getirmiş. Ay sen, siz sen, sen büyüdüğünüzde beni mi döveceksiniz? Gel bakın buraya. Oo bir dakika. Ananı dur dur, bıçağı var, bıçağı var. Dur dur dur. Gel buraya gel. Onu satayım, onu hesaba katmadım. Gel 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 gel. Tamamdır. Gel bakalım. Hop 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 hop. Çat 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 çat. Oo çat. Oğlum biraz daha hızlı olsana. Çat deyince koysana adama. Tamamdır. Penguen gerizekalısının sesi geliyor hala. Tamamdır. Space kapıyı açtık. Selamünaleyküm ustalar. Burada bir sıkıntı var mı? Oo aşağıda bir, bir tık elemanlar var sanki. Diyorum. Evet evet, aşağıdakileri temizleyeceğiz herhalde. Şöyle iniyoruz gençler. İn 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 in. Dans etmem gerekiyor. Oo kapıyı açacağız. Selamünaleyküm. Açayım mı kapıyı?
Penguin is hosting some kind of fighting tournament.
Açayım herhalde, başka bir şey. Dur dur dur.
That's where I need to go.
Şöyle uy uy. Oo anam anam anam. Selamun aleyküm beyler. Adiosam. Oğlum vursana gerizekalı. Hop hop. Sen gel bakayım buraya. Beyler elinizden geldiğince bir şeyler almayın. Hop. Dur onu onu ver. Onu götüne sokarım senin. <laughs> Onu al bir yerine sok yani. Tamamdır. Oo, oğlum nereye uçuyorsun? Dur. E bayılt. Evet tamam hadi bayıltayım. Gel bakayım buraya. Hop hop hop. E, bıçaklı eleman var mı beyler? Ona dikkat etmedim. Oğlum bunlar tombik tombik hiçbir bokta yaptıkları yok. Tamamdır. Penguen senin adamlarına tüküreyim, böyle adam mı olur lan? Şurayı mı geçiyoruz? Hemen açalım. Tamam bunları da basit hallettik. Burada adam var mı? Burada hiçbir eleman yok. Buradan mı gideceğiz lan? Yok burada. Buradandır herhalde. Tamamdır. Selamun aleyküm. Girdik buraya da. Oğlum dur oyun. O-, oğlum oyuna ne oldu? Oyun takıldı anasını satayım. Tamamdır. Girdik buraya. Ee, bir dakika. Şimdi şu an ne olacak? Şuraya zıplayacağız galiba lan. Oo, çat. Şöyle tamamdır, zıpladık. Selamun aleyküm. Beyler buradan gidiyoruz galiba. Oo şurada elemanlar var ama bir saniye. Şu an ne oldu? Hop şöyle atlasam. Heh, böyle gideceğim. Okey, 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 okey. Sorry no problem bros. Tamamdır. İlerliyorum. Aha. Hop. Hop. Ben beyler ben sizi böyle bir halledeyim mi? Hop. Oo, süzülen tekme. Selamun aleyküm beyler. Ne yapıyorsunuz? Hop. Kalkan var mı? Tabii oğlum, olmaz olur mu? Hemen bir yumrukta gidecekseniz zaten size de adam demeyelim. Haydi gel bakalım. Al o ayağını bir yerine sok. Haydi bakalım aslan parçası. Gel bakayım buraya. Hop sen de gel. Haydi bakalım aslan. Uy çat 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 uy geçmiş olsun. Çat geçmiş olsun. Hop ona onu ya bir yerine koyacaktım. Oğlum aşağı at lan, aşağı at. Lan git, gitmedi ya, gitmedi ya.
Bir saniye, hemen şunu gençler şöyle çekelim. Gel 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 çek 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 çek, tamamdır. Şöyle at zıpla. Nereye basacağız? Ha. Çek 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 çek. Tamam, bırak. Yeter yeter, geri zekalı. Dur. Bir dakika oğlum. Heh, C T R. Heh. Çek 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 çek. Hop çek. Hop çek. Hop çek. Hop. Çek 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 çek. Hop bir, iki, üç. E lan tamamdır. Tamam. Bırak. Şurayı da çek. Çek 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 çek. Basılı tutmam gerekiyor. Çek çek çek. Tamam. Süpersin. Hop oraya da. Buraya uçamıyor muyum lan? Ha, F'ye basacaktık. Pardon. Özür diliyorum. Özür diliyorum. Tamamdır. Çık. Burada elemanlar var mı? Burada bir şey yok gibi gözüküyor. Şuradan yukarı doğru çıkıyorum gençler. Hadi bakalım. Kimle karşılaşacağız? Hatırlamıyorum burayı. Penguen yap. Oo. Bir dakika. Ne oluyor? Am, burayı hatırlıyorum. Lan burada zorlu bir eleman var ya. Aga ya, yapma ya. Yapma ya. Yapma ya. Oğlum ya. Yapma ya. Space aç kapıyı. Gel lan, korkanın çocuğu olmaz. Açsana oğlum. Açılmıyor mu? Aa bir dakika. Nereden çıkacaktık lan buraya? Bir saniye.
Sounds like Penguin will be in his office.
Dur. Bir üst bir yer olması lazımdı.
Tracy should know where that is. I'll make her talk.
Hatırladım. Tamam, şimdi hatırladım. Ama aga şu an burada bu sıkıntı var. Sıkıntı var. Bu kilitli. Aa tamam tamam. Çık çık. Ah ananı satayım. Pardon pardon pardon. Koş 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 koş. Tamamdır. Şimdi hop şöyle F. Çek çek. Bir dakika. E. Şimdi nereye gidiyoruz? Ha, şuraya çıkacağız. Tamamdır. Bir dakika. Hop. Koş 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 koş. Tamamdır. Tertemiz. Buradan çıkacağız herhalde. Tamamdır. Şuraya çıktım. Selamun aleyküm. Burası. Ah pardon. Pardon. Ananı. Lan! Sıçarım şimdi. Oğlum bir dakika. Dur, burada bir bokluk var. Bu sınırsız. X. Ha buradan mı? Burası mı lan? Oğlum. Ya gerizekalı desene, boşu boşuna canım gitti anasını. Uy. Uy uy, kaslı adamıma bak benim. Tamamdır. Şimdi buraya mı atlıyorum? Hiç atlayasım yok biliyor musun? Adamlara bak, anasını satayım, kaç kişiler lan? Ey maşallah. Beyler atladım. Selamun aleyküm. Haydi bakalım, aha. Aha. Uuu, merhaba hanımefendi. Aa, Harley Quinn mi lan bu? Kim lan bu? Lan kes sesini, hadi gelin ananı satayım.
I'm looking for Black Mask.
Aga selamun aleyküm.
Where is he?
Selamun aleyküm. Bak seninle hiçbir problemim yok. Ee, anlaşabiliriz. Ama istiyorsan dayak da yiyebilirsin yani. Bekle bekle dur. Bismillah arkadaşlar, bana şans dileyim, bunu bir döveyim ben hemen. Haydi bismillah diyerek oğlum adamın cana bak, gel bakalım. Oy, oo, ne oluyor lan? Ne oldu lan?
Ee? Oğlum ananı satayım. <laughs> Ne? What the fuck? Oğlum oyunun bugu mu bu? Oğlum bu adam nasıl öldü hemen? Ya daha zorlu bir rakip vardı lan, pardon hatırladığımda. Oğlum o adamın niye o kadar fazla canı vardı ama? Saçma geliyor kulağa lan. O bir dakika, bıçağı var, bıçağı var. Hop hop hop, kaç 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 kaç. Gel buraya, gel gel. O bıçağı alacağım şimdi. Senin bir yerine monte edeceğim. Onu fırlatma. Hop hop, onu fırlatma. Beyler beyler kaç kişisiniz ya? Bir adama iki yüz elli kişi dalıyorlar ya. Hop bıçağı bıçağı geç, çek. Çek abi bıçağı. Hop hop bıçağı çek. Hop hop şöyle. Gel bakalım. Gel babana. Gel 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 gel. Hop hop. Tamamdır. Hop hop şöyle. Gel kanka. Oğlum bu ne? Bitmiyorlar. Elim ağrıyacak he. Kesin elim ağrıyacak. Dümenden basıyorum ha hepsine rastgele. Gel bakalım. Gel gel gel. Oo vurdu. Oy oy çok pişman olacağım. Ben bok pişman olurum. Gel lan. Gel lan buraya. Gel. Gel kanka. Hop hop. Adios amigos. Oy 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 hey hey hey. Sakin ol. Sakin ol lan. Dümbük makarnası. Hop hop bıçaklı eleman. Hop şöyle. Tamamdır. Hop şöyle. Hop bir dakika. Gene bıçaklı eleman. Hop hop hop. Hop. Hop hop. Şöyle. Tamamdır. Hop sen gel. Tamamdır. Bir dakika. Hop. Tamamdır. Oğlum bir dakika dur. Kolum ağrıdı lan. Anasını satayım. Uy bir dakika. Kolumu dinlendiriyorum. Kolumu dinlendiriyorum. Gel buraya. Bir de o oyundan çıkıyordum az. Gel buraya. Hop sen bir, sen iki, hop sen üç, hop sen dört, sen beş, beş misin? Hop. Kim ayağa bak? Kim ayakta da? Sen sen geri zekalı falan mısın? Geber lan.
Where's Cobblepot?
Gebert lan şunu. Hop plot plot nerede? Sana hiçbir şey söylemem.
A little more pressure and I'll crush your larynx.
Kaza baskı ve boynunu belki söylersin nereye?
What's it going to be?
All right, all right.
Abi hadi boynunu kır şunun. Tek yol tiyatroya giden tarafta, diğer tarafta kumarhane olur. Fakat Tracy'yi atlatamazsın.
On the other side of the
Tracy kim lan? Dediğim eleman herhalde ya. Bir tane de böyle garip bir eleman vardı maskeli.
Tracy is not a problem.
Tracy problem değil. Gelecek mi şimdi? Penguen'in O yo.
That worked better than the last interrogation.
Oğlum ben anlamadım. Bu adam geliyor galiba.
Penguin will know where I can find Black Mask.
Bu adam hemen nasıl öldü lan?
Electrocutioner won't have any reliable information.
Allah Allah. Ben buraya geçemiyordum. Bayağı zorlanıyordum. Adamı tek tek tekmede indirdim anasını satayım. Çok saçma. Selamünaleyküm beyler. Ne yapıyoruz? Neyse arkadaşlar, o zaman bir bölümümüzün daha sonuna gelelim. Penguen'in izini sürmeye devam edeceğiz. Nereden çıkacağımızı bilmiyorum. Daha fazla bu tarz video gelmesini istiyorsanız da kanala abone olup benim aşı videoda like atarak destek olabilirsiniz. Maşallah şurada da şu lavuk da kuzu gibi yatmış. Şunu çekemiyor muyum ya? Gelsin. Neyse dediğim gibi like atarak ve kanala abone olarak destek olabilirsiniz. Farklı oyunlarda farklı videolar. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın ve bye bye. Uuu seksi kasları bu.